<laughs> Toplaks yapmayın yapmayın ya. Bir Aatrox geldi düşünsene kanka mesela atıyorum.
Düşündüm de.
Kemil geldi. Kemil yine bak, yine okey, Aatrox geldiğini düşün bak. Aha Instagram hiçbir şey, belki Kenan'a karşı oynarsın.
Neye karşı oynayabilir ki? Yanına karşı evet, benim de aklıma o geldi. Engage attırmaz falan.
Geliyorum. Dur bakayım bir.
Aram hesabı cüzo muydu?
GP ile yardım etmek hiç hoşuma gitmiyor. Ama ediyoruz işte, ne yapalım. Hapşıracağım. Helal lan bot lane. Bu oyun bende. Ben sizin için taşıyacağım bu oyunu. Siz bana bu iyiliği yaptınız. Oh, bu kötü oldu. İyi, bu okey birazcık. Adam potunu kullandı. Bayağı iyi aslında da. Yapma. Ya varil. Aa. Aa. Disgusting gameplay. Disgusting. Abi Taliyah olsun. Şu W E'yi patlatsa adama. Minyonu göremiyorum. Beat yiyeceğim galiba da yapacak bir şey yok. Bunu da alacağım. Mana down, mana down. Bisküt lazım.
Gel çevir. Öldür beni de gel. Oh. Olan yine mi bize oldu? Johnny. Ya şimdi senin flash'ı var, benim flash'ım yok. Yarım level geri düştüm. Yine olan bana oldu ya. Ha Shen de flash attı gerçi lan. Tamam. Doğru. Shen de flash attı. Onu unutmayalım. Bir gank daha yersek sıkıntı ama ölürüm büyük ihtimalle direkt. Helal takım. Dilen dilen. Adam ulti atıyor. Lan W'un W'un yok mu? Atsan adam ölecek. <gasps> Ah, Taliyah'nın şey olsa adamı öldüreceğiz kesin. Kanon. Teşekkürler. İyi bari iki plate aldım da. Yani. Ben bu öbür build'i bir deneyeyim ya. Divine Sunderer alayım. Direkt. Sonra Collector bakayım. Herkes onu yapıyor.
Ah. Ah. Gank yiyeceğim gibi bir his var içimde. Niye öyle? Buradan pis bakıyor. Bir bisküvit yiyelim de kendimize gelelim. Aha. Aha. Yat oğlum aşağı. Şimdi base zamanın geldi. Not good, not good. Güzel. Of, çok feedlendim. Ver oğlum plate'leri de bana. Ver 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 ver. Bütün plate'lerini alacağım. 4 plate aldım solo bugün GG. Hayvan. Tamam, hayvan moduna geçtik şimdi. Vallahi hayvan gibi olduk şimdi. Drake'i veriyoruz. Bu Drake'i veririz de öbürlerini de veririz kesin sonrasında. Gel oğlum Taliyah. Yat oğlum sen de aşağı. Adam flash'ı vardı Taliyah'nın kombosunda flash atsa ölmezdi bu arada. O ne yapıyorsunuz? Adamlar bot side'da, farkında mısın? Bu nasıl bir gameplay? Oğlum adamlar Drake aldı. Top kulesi alıyoruz. Sen hayırdır adamın üstüne W atıyorsun? Öküz herifler sizi. Yuh. İlk defa mı League of Legends oynuyorsunuz lan? Oğlum adamlar Drake aldı. Topta jungler'ımız bak gank attı. Yuh. Öldüm. Shen ultisi yok. Okey. Ben bunu çekeceğim bu arada ya. Aa, MR botu çok iyi ama vazgeçtim. Bu oyun direkt MR botu çekmem lazım. Dımları dım dım.
Ne lan, ne baktın? Güzel. Oğlum adam dönmeye başladı ya, dedim aha adam pentayı çaktı. Öyle bir dönüyorlar ki çünkü. Drake çıkacak. Ultim yok Drake'e, çok sıkıntı. Ultim lazım Drake'e. 13 olmuşum ama bu güzel bir haber bayağı. Kalsın burada. Şuraya atmak isterdim de zaman harcamak istemiyorum şu an. Onu bana versen o Q'yu atmayı. Yavaş gel Nunu. Koy oğlum her yere E'leri Maokai'yi. Bura bizim. Oğlum böyle fightlarda Maokai çok OP. Gelmiyor mu adamlar lan? Gelemiyorlar. Çok iyi. Ben bunu çekeceğim ya. Çok mu hayvanımsı olur? Adamlarda çok armor var. 2 tank var direkt bence. Okey item. 30 armor pen, 25 armor pen, %15 physical damage vurabiliyorum. Crit veriyor. 20 ability haste veriyor bana. Ability haste'im kaç? 30. Kanon! Bunu aldım bile. Bundan ne alınıyor ki o zaman? Aa, Navori Quick Blades. Bir dakika. Navori Quick Blades? <laughs> Trollüyorum galiba. Tamam, almıyorum Navori Quick Blades. Ama Navori Quick Blades? Hydra. Aa, Hydra alayım, Hydra. Bu Hydra alacağım bununla ben.
Vur vur, vurdurtmayız buna. Tık. Devam et, devam et. Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyor bunlar? Trollüyorlar, trollüyorlar. Al bu kasetini. Yavaş oyna, bizde burası. Tık. Aa. Baron, baron. Al onu, al al, kovala. Of, çok iyi root. Aferin LeBlanc. Yakaladın onu. Abinize verin şuradan. Olmadı, tamam.
Ya yanımda bir tane gerizekalı var. Kim olabilir dedim. Kim olabilir sence? Tabii ki de Fatih Can.
Bunu ister misin çalmak barona?
Ama karşı
İstemiyor gibi.
Aa,
karşı.
O zaman farm.
adamlar burada vurdu tamam mı? Rakibi 7 öldü. Bir can kaldı.
Oo, farm.
Sonra gitti burada base atıyor. Burada bu arada adamlar iki kişi burada bekliyor.
Tık. Oo, Hydra. Ben Hydra'yı çektim ya. Ben ulti ile çalışıyor ya. Ben Hydra çekeceğim. Adamlar tanki. Bakalım ne olacak.
Bayılıyorum lan Fatih'e.
E'ler patlayınca uf, fena olabilir bak. Tamam. Crit build'e gitmiyoruz. Sterak artı şunu alacağım. Son item. Son itemlerimi kararlaştırdım. Şu ikisi. Spirit Visage de olabilir bu oyun aslında. Bakayım bir. Bunun yerine Spirit Visage daha güzel olabilir bak.
Karşıda atlet var amına koyayım.
Bu Omnivamp veriyor.
Fatih Can yok.
Ultimden de heal'layacağım galiba. Bakalım. Kasa 4-1, ümidi kesmeyin. Kanka Kassadin'e Maokai var. Maokai eğer güzel oynarsa o Kassadin oynayamaz. Sürekli W basacak adam her girdiğinde. Na top side'da mı hepsi acaba? Bir tek o mu? Maokai güzel oynarsa dedim. Maokai adama koşup tek başına öldü. Helal takım. Olsun, güzel baitlemiş. Güzel baitledi Maokai. O adamlar şimdi bot LeBlanc gördü. Beni topta unuttular çoktan. Oradaki fight'ı izliyorlardı. Hepsi bota inecek. Ben burada bir anda toptan kuleleri zınk diye açacağım. Tık. Yapma yapma Q. Oo. Neyse Word.
Oynamadım.
Exhaust ulti. Lan flash atsam Leon ultisine belki alırdım daha rahat. Neyse güzel yine. Haste'im yeterli gibi. Bunu mu çeksem ya? Ama canım çok olacak ya. Yok yok. Her türlü bunu alacağız biz. De bitti, bitmiş olabilir oyunda. R çalışmıyor Hydra'yla. Nasıl çalışmıyor? Çalışıyor oğlum. Değiştirdiler mi onu? Çalışıyor la.
Ne bak ya.
Çalışıyorlar.
Oyunu yapacak
Ne, çalışmadı derken adam tek başına.
5 dakikadır bekliyor.
Hydra ne yapsın? Ekstra hasar mı versin adama sürekli, anlamadım.
Ben şu 5 dakikadır bekleyin ama.
Fab şu elleri kullanmayı bir türlü başaramıyorsun ya. Kanka sen delusional mısın? Mis gibi eller attım lan.
Ben görmedim, videoyu gördüm.
Bak böyle hayatımda sen nerede gördün böyle? Oğlum ben neredeyim? Beni niye buraya atıyorsun Taliyah ya? Ben kendimi şu adam sanıyorum. Hoppa. Lan sal beni artık be. Ölmedi mi adam? Ah!
Kim var?
Aa. Oğlum sürekli birine tam varili patlatacağım. Bir yerden CC geliyor ya. Taliyah. Bak şuraya gelsinize takım. Alo. Bak şimdi ölebiliriz. Oğlum benim takım niye buraya gelmiyor? Ne yapıyorlar? O 300 can doldurdum lan. Öleceğiz şimdi. Bura güzel değil. Çok kötü troll, çok kötü. Kai'Sa Maysa midde duruyor. Midde boş boş suratlarına bakıyorlar. Gördünüz mü chat? Onun yerine top inhibi alsak 3'ünü başlık oyun bitti. <laughs> Niye gelmediler lan bizim adamlar? Takım hala midi pingliyor. Topu gidip alsak oyun bitecek.
Abi GPYE kadim lol zamanlarında üçlü kuvvet statik çıkar Q ile tek atardık, hayla yapılır mı bu?
<laughs> Yapılmaz büyük ihtimalle. Statik diye bir item de yok. Hatırlıyorum ben o zamanları. O zamanlar hiç Shen oynamazdım ama. Fena zamanlar değil de. GP'nin weak olduğu zamanlar onlar. Oralara kafa atmasan daha hoş olur. Valla Samira güzel dönerse Kassadin 16 olmuş. W çak, W çak Maokai ona. Maokai W çakamadı maalesef. Bak oğlum 800 vurdu ultim adama. Oh, Kassadin 16 oldu. Ben şunu çekeceğim galiba ya. Şu an item almam lazım. Bu itemi alabiliyorum. O yüzden çektim. Normalde almam pek ama.
Çok iyi. Bitir bitir. Koş koş koş, Kassadin yok. Koş. İkişer ikişer geliyorlar. Koşun minyonlar. Hoppa, yapma bunu Kai'Sa. Ay şey Samira. Bak bir sağa bakıp kuleye bakıp adamları da öldürüyorum yandan, gördünüz mü? Bu build fena değilmiş lan bu arada. Divine Collector. LeBlanc reportladım Griefings'den bu arada, Dog. Bir de ping ping atıyor. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.